Üç büyük kitap. Çok hızlıca hemen ifade etmeye çalışayım bunları da. Kuran, Evren ve İnsan olarak sıralayabileceğimiz üç büyük kitap. Yani Kur'an-ı Kerim'i bir kez olsun baştan sona anlayarak okuyan bir insan benim kanaatim çok açık bir şekilde şunu görebilir. Kur'an'da yüzlerce hatta bine yakın ayet belki dikkatlerimizi dış dünyaya yönlendiriyor. Denizlere, canlılara, rüzgara, buluta, yağmura, yerlere, göklere, güneşe, aya, yörüngelere saymakla bitmeyecek kadar. Ve bakmıyor musunuz diyor, görmüyor musunuz diyor. Hala düşünmüyor musunuz? Hala ders çıkarmıyor musunuz? İbret almıyor musunuz? Sürekli olarak dikkatlerimizi dış dünyaya yönlendiriyor. Dolayısıyla aslında kendisine inananı özne kılıyor. Yani git dış dünyadan bu gözlemleri yap. Mesela Ankebut suresinde işte hatırlayın 20. ayette diyor ki yeryüzüne dağılın ve yaratılışı nasıl başladığına bir bakın. Oku emrimiz var ya, yani sürekli tekrarladığımız ama ne olduğunu gerçekte kavrayamadığımız, yani kıraat dediğimiz şey aslında zihnin ve kalbin okuması iken onu sadece seslendirmeye indirgediğimiz oku emrimiz var ya, okunmaya değer her ne varsa aslında buna davet eder. Dolayısıyla bütün pozitif bilimler, sosyal, beşeri bilimler ne varsa bunları okumaya yönelik olarak bir çaba içerisine girmemizi bekler.